İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor.
Elinizi uzatın.
Yüzümde bir şey soluyor, aynı değil umudun rengi kayboluyor.
Soğuktur. Ama iyi gelecek.
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor.
Çevir kafanı da adam gibi yap şunu.
Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle.
Tamam.
Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana.
Tamam. Tamam. Isınır birazdan. Geliyorum hemen.
Gitme. Gitme, kal burada.
Kül olur kalbindeki samanla.
Nane limon var. Bunu yapayım. İyi gelir.
Yalnız kalmak istemiyorum.
Yana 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 yana.